Merhaba arkadaşlar. İlk derslerimizde ticari işletmenin mal varlığından bahsetmiştik. Bu mal varlığı tacire aittir. Dolayısıyla mallar kişi sıfatına sahip değildir demiştik. Fakat bunun işletmenin önemli bir mal varlığı olduğunu, bütün halinde devir, rehin gibi işlemlere konu edilmesi hakkında özel düzenlemeler yapıldığını da söylemiştik. Kısaca hatırlayalım bunları. Bakın arkadaşlar, işletmemiz bir tekstil fabrikası olsun. Ne vardır şimdi bunun içinde? Öncelikle aktif ve pasif diye ikiye ayırıyorduk. Pasifler borçlardı ve aktif olsun pasif olsun bunların hepsi nerede yazıyordu? Ticari defterlerde. Peki aktifler nelerdi? Gayrimenkuller olabilir mesela fabrika binası gibi. Başka ne olabilir? Menkuller ya da taşınırlar. Mesela bilgisayarlar ve demirbaşlar gibi. Başka iş makineleri. Üretim işindeki bir işletme için en önemli menkuller bunlardır. Başka taşıtlar. Peki bu saydıklarımız neydi? Duran varlık. Çünkü bunlar duruyorlar, hiçbir yere gitmiyorlar. Peki durmayan varlık da var mı? Evet, onlara da dönen varlık diyoruz. Bakın işletmeye bir yandan ham madde giriyor, ürün haline getirilip satılıyor ve bu döngü bu şekilde devam ediyor. Peki isterse dursun, isterse dönsün bunlar nasıl varlıktır? Maddi varlık. Bir de ne vardı? Gayrimaddi varlıklar. Ticaret unvanı, işletme adı, peştemaliye, marka, patent vesaire gibi. Bitti mi? Hayır. Bakın iş gücü olmadan bunların hiçbiri yapılamaz. O halde iş sözleşmeleri var. Başka sözleşmeler de var. Kira sözleşmeleri, uzun süreli satış, sipariş, dağıtım vesaire sözleşmeleri. Bakın bunlar da yine hep parayla ölçülebilen çok önemli haklardır. İşte ticari işletme dediğimiz zaman bütün bunların toplamından değil de bütün bunların bir araya geldiği bir organizasyondan bahsediyoruz. Bakın bu basit bir toplama işlemi değil. Burada dönen kocaman bir devran var. İşte bu sebepten dolayı ticari işletmenin bir bütün halinde devri kanunlarda özel olarak düzenlenmiştir. Peki hangi kanunlarda düzenlenmiştir? Bakın Ticaret Kanunu'nun bütünlük ilkesi kenar başlıklı 11'e 3 maddesi bir bütün halde devri düzenliyor. Yalnız bu madde hasılat kirası gibi yine işletmenin bütününü konu alan diğer işlemlere de uygulanır. Bu maddeyi göreceğiz. Geçelim Borçlar Kanunu'nun 202. maddesi. Yine bir bütün halde devirde borçların ne olacağını ayrıntılı olarak düzenliyor. Bu maddeyi de ayrıca uzun uzun göreceğiz. Devam edelim.
Bakın İcra İflas Kanunu'nun 280. maddesi tasarrufun iptali davaları hakkındadır. Borçlu bazen alacaklıdan mal kaçırır. Herhangi bir malını kaçırabileceği gibi işletmeyi de kaçırabilir. Onu bir başkasına devredebilir. Dolayısıyla mal kaçırma niyeti varsa bu devir iptal edilebilir. Bilhassa birazdan göreceğimiz şekli gerekliliklere sıkı şekilde uyulması son derece önemlidir. Aksi halde işletmeyi devralan kişi masum olsa bile para verip aldığı bu işletmeyi kaybedebilir. Konuyu ayrıca görmeyeceğiz. Merak edenler bu maddeyi buradan okurlar. Rekabet Kanunu'nun 7. maddesi ise şirketler arasındaki birleşme ve devralmaların yanı sıra ticari işletme devrini de kapsar. Eğer çok büyük bir işletmeden bahsediyorsak bunun devri piyasada hakim durum yaratabilir, rekabeti bozabilir. Dolayısıyla bakın bu tür işlemler rekabet kurulunun iznine tabidir. Aksi halde geçersiz sayılabilir. Bunu da bu kadarıyla bilmeniz yeterli. Merak edenler bu maddeyi de buradan okuyabilirler. Şimdi tipik bir devir üzerinden bu sistemin nasıl çalıştığını görelim. Ondan sonra da özel durumlara geçelim. Demin gördüğümüz fabrika, diyelim ki Saadettin yani satıcı Alaaddin'e yani alıcıya bu fabrikayı satıyor olsun. Kanun diyor ki yazılı bir sözleşme yapacaksınız. Nasıl yazılı? Adi yazılı olması yeterli. Yani notere falan gerek yok. Taraflar bunu aralarında yapabilirler. Peki ille de satış sözleşmesi mi olacak bu sözleşme? Hayır arkadaşlar, bir işletme başka nedenlerle de devredilebilir. Mesela bağışlama olabilir, başka sözleşmeler olabilir. Ama günlük hayatta %90 satış sözleşmesidir. Biri fabrikayı verecektir, öbürü de parayı ödeyecektir. Kimse kimseye durup dururken fabrika devretmez. Peki diyelim ki sözleşmeyi imzaladılar. Bitti mi? Hayır. Sözleşme borçlandırıcı işlemdir. Ne bununla fabrikanın mülkiyeti Alaaddin'e geçti ne de paranın mülkiyeti Saadettin'e geçti. Sadece ne yaptılar? Borçlandılar. Peki devir için ne lazımdır? Tasarruf işlemi lazımdır. O nasıl olacak? Şimdi bunlar ticaret siciline gidecekler ve bu sözleşmeyi tescil ettirecekler. Zaten bakın bu denmemiş olsaydı bile hatırlayın ne anlattık geçen derslerde. Sicilde bu işletmenin sahibi hala Saadettin göründüğü için bu değişikliğin tescil edilmesi lazımdı. Ama demin bakın gördüğümüz 11. madde özel olarak ayrıca söylüyor. Bu sözleşme tescil edilecek diyor. Peki bunlar beraber mi gidecekler? Bir tanesi gitse olmuyor mu? Bakın arkadaşlar burada olmaz. Çünkü sözleşme adi yazılı şekilde hazırlanmış. Şimdi bu Alaaddin gidip de verse sicil memuru nereden bilsin oradaki imzanın Saadettin'e ait olduğunu, değil mi? Bilemez. O yüzden de beraber gidecekler. Dikkat edin, yalnız sadece tescil demiyor. Hem tescil edilecek hem de nerede? Ticaret Sicil Gazetesi'nde.
ilan edilecek. Peki bunu yapınca oldu mu artık? Evet, artık oldu. Bu ticari işletme artık devroldu ve Alaaddin'in oldu. Çünkü bakın 11. madde diyor ki ticari işletmenin içerdiği mal varlığı unsurları için gerekli olan tasarruf işlemlerinin ayrı ayrı yapılmasına gerek olmadan bir bütün halinde devredilebilir. İşte bu işletme devrini kolaylaştıran ve basitleştiren bir usuldür. Peki neye göre basitleştiriyor? Şimdi de onu görelim. Arkadaşlar bakın bu fabrikanın içinde ne vardı? Bir sürü şey vardı. Ve bakın bunların her birinin devri için yerine getirilmesi gereken ayrı ayrı şekiller ve ayrı ayrı tasarruf işlemleri vardır. Normal şartlar altında yani. Yani bu Saadettin bu şeyleri ayrı ayrı devretmeye kalksaydı 11. maddedeki o gördüğümüz özel usul olmasaydı bir sürü uğraşacaktı. Mesela fabrika binası gayrimenkuldür. Onun devri tapuda yapılır. Motorlu taşıtlar menkul maldır. Ama motorlu taşıtlar sicili diye ayrı bir sicil vardır. Mesela bazı iş makineleri için de durum böyledir. Gemi, uçak vesaire gibi şeyler olsaydı bu işletmenin içinde o zaman onların da özel sicillere tescil edilmesi ve özel devir şekillerine uyulması gerekirdi. Marka, patent gibi gayrimaddi haklarında gene nesi vardır? Özel sicilleri vardır. Şimdi tamam, 11. maddedeki özel usul bütün bu şekillerin yerine geçti. Bu şeylerin hepsi artık Alaaddin'in oldu. Ama tapu müdürü bunu nereden bilsin? Marka sicili, gemi sicili, bu devri nereden bilsin? Bilebilirler mi? Çünkü bakın o sicillere bakınca malik hala Saadettin görünüyor. Peki şimdi taraflar ne yapacaklar? Bu sicillere de ayrı ayrı gidecekler mi? Hayır, gitmeyecekler. Kanun diyor ki ticaret sicil müdürü bu sicillerin hepsine resmi yazı yazsın ve onlar da kayıtlarını buna göre düzeltsinler. Şimdi bir adım daha gidelim. Satıcıyla alıcı ne yapmışlardı? Sicile gitmişlerdi. Saadettin giderken nesi vardı? Fabrikası. Yani ticari işletmesi. Bu artık kimin oldu? Alaaddin'in. Bakın Saadettin artık ne değil? Tacir değil. Çünkü tacir olmak için ne lazım? Bir ticari işletmeyi işletmek. Bakın arkadaşlar, buna ticareti terk etmek denir. Ticaret sicil kayıtları, bunu gördük, tacir bazında tutuluyordu. Dolayısıyla bakın bu hususu da tescil ettirmek gerekir. Ya da Saadettin'i artık ticaret sicilinden terkin ettirmek gerekir. Yani parasını alsın gitsin, onun artık ticaret siciliyle bir işi kalmadı. Tabii bu durum Saadettin'in fabrikayı tamamen devrettiği ve elinde hiçbir şey kalmadığı tipik örneğimiz için.
Bazı özel durumlar da vardır ama onları birazdan şimdi göreceğiz. Yalnız bakın ama kanun ne diyor? Ticareti terk eden tacir bir yıl daha iflasa tabi olmaya devam eder. Kimler iflasa tabiydi? Tacirler. Adamı terkin ettiğimize göre neden bir yıl daha iflasa tabi oluyor? Bakın şimdi onu görelim. Borçlar hukukundan hatırlayacağınız gibi borcun devri için alacaklının rızası gerekir. Mesela ben geldim senden 10.000 lira borç istedim. Ay sonunda öderim dedim. Sen de koskoca hoca nasıl olsa öder diyerek güvendin ve parayı verdin. Ama ay sonu geldi, ben sana borcumu ödemedim. Sen de gelip istedin. Ben de dedim ki ben o borcu Alaaddin'e devrettim. Git ondan iste. Böyle şey olur mu arkadaşlar? O zaman dersiniz ki hocam benim muhatabım sensin. Ben sana borç verdim. Alaaddin'e vermedim. Zaten isteseydi de vermezdim. Çünkü öyle birisini ben tanımıyorum. Sen şimdi kime sorduğunda bu borcu devrettin. Öyle mi? Onun için bakın deniyor ki alacaklının rızası olmadan borcun devri mümkün değildir. İyi güzel de sevgili arkadaşlar, şimdi bakın bu devrettiğimiz fabrikanın içinde ne vardı? Bir sürü iş makinesi vardı. Bakın bunların hepsi aktiflerde yazardı, değil mi? Ama hiç kimse peşin parayla iş makinesi almaz. Bunları krediyle alır, leasingle alır, kısacası borçla alır. Bakın o zaman ne yapıyoruz? 1 milyon liralık iş makinesi aldıysak eğer onu getirip aktife yazıyoruz. 1 milyon liralık kredi borcunu da nereye? Pasife yazıyoruz. Krediyle kamyon aldık. Bakın onu da aynı şekilde. Ya da ham madde aldık, iplik aldık. Hiç kimse iplikçiye peşin para vermez. Bütün tacirler vadeli alır, vadeli satarlar. Ticaret böyle olur. Ama bakın demin ne yaptık? Bu ticari işletmeyi aktifiyle ve pasifiyle birlikte bir bütün olarak devrettik. Yani ne yapmış olduk? Borçları da devrettik. Peki o zaman banka, tedarikçi, toptancı bunların hepsi toplanıp Saadettin'in kapısına dayansa, paramızı öde dese, Saadettin ben işletmeyi devrettim, gidin Alaaddin'den isteyin diyebilir mi? Bu işten mevzu çıkar arkadaşlar. Şimdi bakın o demin gördüğümüz Borçlar Kanunu 202. madde şunu diyor. Bu Alaaddin bu işletmeyi aktifleriyle ve pasifleriyle devraldıysa o zaman defterlere baktı, borçlarını bilerek aldı. Bunları gördü de aldı. Dolayısıyla Alaaddin bu borçlardan sorumlu diyor. Ama bakın alacaklılar için de bir şey diyor.
Bu Saadettin madem ki bu işletmeyi devrediyor, bu borçlardan 2 yıl süreyle sorumlu kalmaya devam etsin. İşte bunu diyor. Yani bakın kanun ne yaptı? Alacaklıların karşısında bir tane borçlu varken iki tane borçlu koydu. Dolayısıyla ondan da alabilirler, bundan da alabilirler. Şimdi bu durumda artık alacakların aleyhine bir durum kaldı mı? Hayır, kalmadı. Ama bakın burada hangi borçlardan konuşuyoruz? Eski borçlardan. Yani devir tarihi itibarıyla mevcut olan borçlardan. Peki devir tarihinden sonra çıkacak olan borçlar ne olacak? Onlardan artık Alaaddin, yani alıcı sorumlu. Çünkü artık işletme onun oldu. İşletmeyi o işletiyor. Kalkıp da Saadettin'i sorumlu tutacak halimiz yok. Şimdi de devreden ile devralan arasındaki ilişkiyi görelim. Ticari işletme devrinin altında farklı sözleşmeler de olabilir demiştik ama çoğunlukla satış vardır. Eğer satışsa Borçlar Kanunu satış sözleşmesi hakkındaki hükümleri uygulama alanı bulur. Bunlardan da bakın iki tanesi önemli. Şimdi diyelim ki Alaaddin bu fabrikayı işletirken Çinli'nin biri kalktı geldi, hayırlı işler dedi. O dedi senin fabrikandaki makineler bana ait dedi. Yani ne iddia ediyor? Mülkiyet hakkı. Zapt etmek istiyor. Ver benim makinelerimi diyor. Ama Alaaddin bunları demin parasını ödeyip almıştı. Kimden almıştı? Satıcıdan, değil mi? Saadettin'den. O zaman ne yapacak? Dönüp ona soracak. Bu adam ne diyor diye soracak. Buna zapta karşı tekeffül denir arkadaşlar. Dolayısıyla Saadettin gelip bu işi halletmek zorundadır. Başka ne olabilir? Dedi ki bu Çinli, benim dedi 10 milyon lira da alacağım var. Alaaddin dedi ki tamam kardeşim, ben dedi bir bakayım. Nereye gidip bakacak? Tabii ki ticari defterlere. Eğer bir borç varsa nerede yazar? Orada yazar. Gitti baktı defterlere, yazmıyor. Çinli'ye dedi ki amma dedi attım. Benim dedi defterlerimde böyle bir borç yok. Çinli dedi ki ama dedi benim elimde kapı gibi senet var. Çıkardı senedi gösterdi. Ne olacak şimdi? Bakın arkadaşlar, buna da ayıp denir. Ayıp böyle de olur. Eğer o senet o defterde yazsaydı Alaaddin ne yapardı? Devir bedelini öderken 10 milyon lira daha az ödeme yapardı. Yani onu ondan düşerdi. Değil mi? Bu şekilde işi hallederdi. O zaman ne olacak? Gene Saadettin'i çağıracak ve ayıba bağlı haklarından birini kullanacak. Bunları borçlar hukukunda görmüştünüz değil mi? Ayıp halinde alıcının 4 tane seçimlik hakkı vardı ve zapta karşı tekeffülü de yine borçlar hukukunda gördünüz. Devir işleminin tarafları arasındaki diğer bir konu rekabet yasağının olup olmadığıdır. Şimdi ne olmuştu? Saadettin fabrikasını devredip parasını alıp gitmişti. Hatta tatilden de selfie çekip Alaaddin'e göndermişti. Ama ne oldu? 3 ay sonra o aldığı parayla Aynı işi yapan yeni bir fabrika kurdu ve getirip sattığı fabrikanın tam karşısına koydu. Peki bunu yapabilsin mi? Hatta örneği biraz daha karikatürize edelim. Devredilen ticari işletme bir tekstil fabrikası değil de köfteci dükkanı olsun. Saadettin 3 ay sonra gelip tam karşısına yeni bir köfteci açmış olsun. Bakın bu Alaaddin ne yapar? Kebap şişlerini kapar, girer karşı dükkana dalar. Ben o kadar parayı sana boşa mı verdim diye sorar. Değil mi? İşte Saadettin'in bunu yapmaktan yasaklanmasına ise rekabet yasağı denir. Bu rekabet yasağı ya kanundan doğar ya da sözleşmeden doğar. İleride göreceğiz. Kanunda bazı hukuki ilişkiler için özel hükümlerle rekabet yasağı konmuştur. Peki ticari işletme devri için böyle bir özel hüküm var mıdır? Hayır, yoktur. O zaman ancak dolaylı hükümlerle çözüm bulabiliriz arkadaşlar. Mesela köfteci örneği için Saadettin'in davranışı Medeni Kanun'un ikinci maddesindeki dürüstlük kuralına aykırıdır diyebiliriz. Ya da haftaya göreceğimiz haksız rekabet hükümlerinden yararlanabiliriz. Ama bakın bunlar da gene dolaylı hükümler oldukları için köfteci örneğinde cevap verebilir ama deminki fabrika örneğimizde aynı sonuca varamayabiliriz. İşte bakın bu sebeplerden dolayı bu konular sözleşme ile özel olarak düzenlenir. Demin ne dedik? Rekabet yasağı ya kanunla konmuştur ya da sözleşmeyle konur. Zaten de bakın koskoca fabrikayı satın alıyorsanız bunu öngörmeniz lazımdır. Çünkü tacir ne yapması lazımdı zaten? Basiretli bir iş adamı gibi davranması lazımdı. Yalnız arkadaşlar bu rekabet yasağı hakkındaki sözleşmeler oldukça dikkatle kaleme alınırlar. Aksi halde geçersiz olunurlar. Çünkü ne var? Piyasada serbest rekabet var. Rekabet kanunu tarafından bu korunuyor. Dolayısıyla onu ihlal edemezsiniz. Başka ne var? Sözleşme ve teşebbüs hürriyeti var. Hiç kimsenin bu özgürlüğünü gelişigüzel sınırlayamazsınız. Onun için de süre sınırı, bölge sınırı, iş sınırı vesaire gibi pek çok kurala uymanız gerekir rekabet yasağı yaparken. Şunu da bilelim. Devir sözleşmesinde açık bir rekabet yasağı kararlaştırılmamış olsa bile devrin kapsamı hakkındaki hükümler bize ışık tutabilir. Ne gibi? İşte müşteri çevresi, müşteri listesi, patent gibi haklarla korunan formüller, çeşitli sözleşme ilişkileri vesaire gibi Unsurlar acaba devre dahil mi yoksa devir dışı mı tutulmuş? Çünkü bir şeyi hem devredip hem de parasını almışsınız hem de kullanmaya devam ediyorsanız orada hukuka aykırı bir durum olduğu açıktır. Ama bir unsuru açıkça işletme devrinden hariç tutmuşsanız bunu bilerek yapmışsınızdır. Besbelli ki onu kullanmaya devam etmek istiyorsunuzdur. Onun için devir dışı tutmuşsunuzdur. Bu konuda böyledir. Şimdi de devrin kapsamına gelelim ve özel durumlara gelelim. Bakın arkadaşlar 11'e 3 ne diyor? Aksi öngörülmedikçe devir sözleşmesi neleri kapsıyormuş? Duran varlıklar, işletme değeri, kiracılık hakkı, ticaret unvanı, fikri mülkiyet hakları, işletmeye özgülenen mal varlığı. Ama bakın demek ki bunların herhangi birini ya da birkaçını devir dışı tutabiliriz. İşletmeyi devrettim ama iş makineleri devir dışıdır diyebiliriz. Ya da ham madde hariç diyebiliriz. Şu kamyon hariç ya da şu patent hariç diyebiliriz. Hepsi için diyebiliriz. Bakın ticaret unvanında yine devir dışı tutabiliriz. Peki her istediğimiz şeyi, aktifi devir dışı tutabiliyorsak böyle bir durumda ticari işletme devri yapılıp yapılmadığını nereden anlarız? Bakın burası kitaplarda yazmaz. Onun için de öğrencinin kafasını karıştırır, iyi anlaşılmaz. Arkadaşlar bunun için her seferinde somut olayın özelliklerine bakacağız. Acaba ne devredilmiş diye bakacağız somut olayda ve şunu da çok iyi bileceğiz. Her unsurun her ticari işletme için taşıdığı önem aynı değildir. Farklı farklıdır. Şimdi bunları 4 senaryoda görelim. 1. Demin ne olmuştu? Saadettin bir fabrikayı komple devretmişti. Tipik örneğimiz budur. Bakın işletme devri. Şimdi Saadettin dedi ki ama her şeyi al dedi ama dedi ticaret unvanını devretmiyorum. Bu dedi devir dışıdır. Peki bu durumda Saadettin'in elinde ne kaldı? Ticaret unvanı. O da zaten kendi adı. Bundan bir tek unvanla ticari işletme olur mu? Hayır, olmaz. Yani o zaman parasını alıp gidecek. Ne yapacak? Ticareti terk edecek. Demin gördük. Peki deseydi ki bu Saadettin, efendim ben deseydi kamyonları da devretmiyorum. Devretmezse devretmesin arkadaşlar. Koskoca fabrikanın içinden iki tane kamyon eksilse orası fabrika olmaktan çıkmaz. Alaaddin'in aldığı şey hala bir ticari işletmedir. Bu bir ticari işletme devridir. Ha ne olur? Devir bedelinden o kamyonların fiyatını düşeriz. Parasını ödeyip kamyonlarını verip Saadettin'i göndeririz. İkinci senaryo bakın tam tersi. Şimdi bu Saadettin dedi ki kamyonları al dedi, devrediyorum ama dedi bu fabrika binası bana rahmetli babamdan kaldı. Onu dedi devretmiyorum.
İş makinelerinde de dayımın dedi hatırası var. Onu da devir dışı tutuyorum. Bunu da devir dışı tutuyorum. Şunu da devir dışı tutuyorum. Arkadaşlar bakın 11'e 3'e göre her istediği şeyi devir dışı tutabiliyor. Güzel de bu Saadettin ne devretti o zaman? Fabrika onda hala. Bu adam sadece kamyon sattı. Böyle işletme devri olmaz. Zaten bakın işletme devriyle mal satışının tipik farkı birinde aktifi ve pasifiyle devir vardır. Öbüründe ise sadece bir aktifi devredersiniz. Ama bakın bu Saadettin kamyonları borçlarıyla beraber devretseydi gene işletme devri olmazdı. Nasıl olacaktı peki? Demin dedik ya krediyle bunlar alınırlar diye. Diyelim ki bankayla anlaştılar ve kredi sözleşmesini de Alaaddin'e devrettiler. Yani o kamyonlara bağlı olan pasifleri. Ama bakın bu gene ne olurdu? Bir kamyon satışı olurdu. Bir işletme devri olmazdı. Eğer tabii Alaaddin kamyonculuk yapmayacaksa. Üçüncü senaryo, bakın bazı işletmeler ise çok büyük olabilir. Mesela gidin Tüpraşı ya da Ereğli Demirçelik'e, bunların başına 4 tane kaymakam koysanız, bir tane de vali koysanız abes olmaz. O kadar büyüktür. Diyelim Saadettin'in de böyle 8 tane fabrikadan oluşan büyük bir tesisi var. Bunun içinden bir tane fabrikayı ne yaptı? Alaaddin'e devretti. Bakın şimdi ne oldu? Baktığımız zaman Alaaddin bir iktisadi büyüklük olarak bir ticari işletme aldı. Ama Saadettin'in elinde de hala bir ticari işletme kaldı. O zaman ticareti terk edecek hali yok, değil mi? Herkes işine bakacak. Son senaryomuzda da bu Saadettin gene bazı şeyleri devretmiş ama bazı şeyleri de devir dışı tutmuş olsun. Şimdi bakıyoruz, neye bakıyoruz? Alaaddin ne devraldı diye. Aldığı şey ticari işletme olmaya yetmiyorsa gene mal satışı olur. Deminki gibi olur. Ama bakın bu sefer ne oldu? Farkı ne? Saadettin'in elinde ticari işletme kalmadı. Yani onun elinde kalanlar artık bir ticari işletme olmaya yetmiyor. Eğer öyle olmuşsa Saadettin ne yapacak? O da gidip ticareti terk edecek. Arkadaşlar son olarak 11. maddedeki ticari işletme devriyle Ticaret Kanunu 134 ve devamı maddelerindeki birleşme ve devralmalar arasındaki farkı görelim ve bitirelim. Bu bir şirketler hukuku konusudur. Biraz dilinde havalı görünsün diye buna M&A derler. İngilizcesinin kısaltması yani. Bakın buradaki durum ise şudur. Şimdi bakın bir fabrikanın ya da başka bir ticari işletmenin sahibi bir ticari şirketi de olabilir.
Ve bu şirket bu fabrikayı isterse tamamen devredebilir. Eğer öyle olmuşsa bu bir ticari işletme devridir. Demin gördüğümüz gibidir. Ticari işletme devrini ister gerçek kişi tacir yapsın, isterse tüzel kişi tacir yapsın, hiç fark etmez. Ama bakın, şirketler hukukundaki birleşme ve devralma şirkete ait fabrikanın değil, şirketin kendisinin devri demektir. Yani diyor ki şirkete ben seni alacağım ve ben seni alınca senin fabrikanı da almış olacağım. Bunun farkı bu. Şimdi gidip de bir gerçek kişi tacire ben seni alacağım diyemezsiniz. Çünkü neden? Ben mal mıyım diye kızarlar, değil mi? Ya da evlenme teklif ettiğinizi sanırlar. Ama bir anonim şirkete gidip bunu söyleyebilirsiniz. Ben mal mıyım diye sorarsa evet malsın dersiniz. Çünkü ticaret şirketleri kişidir. Tüzel kişiliğe sahiptir ama aynı zamanda bir mal varlığı değeridir. İşte böyle cevap verirsiniz. Dolayısıyla bakın şimdi o şirketi satacak olan da kimdir? Onun sahibi olan kişidir. Yoksa bir şirketin kendi kendini götürüp de satması söz konusu değildir. Gayet tabi devre konu olacak olan şirket burada bir takım kararlar alır. Bir takım toplantılar yapılır, raporlar hazırlanır. Bunların bir sürü detayı, çeşidi vesairesi vardır. Ticaret Kanunu'nda bakın bu konuda tam 60 tane madde vardır. Koskoca M&A'yi burada çizgi film yapıp 2 dakikada anlatamayız. Değil mi? Buna plazadakiler de kızarlar zaten. Ne yapıyoruz burada? Çok basite indirgiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şirkete bu kararları aldıran da günün sonunda bu yapılan devrin karşılığı olan satış bedelini alıp cebine koyan da kimdir? Bu şirketin sahibidir. Yani pay sahipleridir. Ne oluyor peki bu şirket devredilince? Bakın şirkete ait fabrikada devredilmiş oluyor. Şirketle beraber o da nereye geçiyor? Karşı tarafa geçiyor. Peki ne demektir özü öze bağlamak? Şair burada acaba ne demek istemiştir? Bakın şimdi arkadaşlar, devreden ne yaptı? Parayı aldı, cuşa geldi, geçti gitti. Peki bu şirket ne olacak? Çoğu zaman yok olur. Bakın yok ettik. Tüzel kişiliğini yok ettik. Öbürüyle bir ettik. Değil mi? Peki bunu yapabilir miyiz? Tabii yaparız. Bu tüzel kişileri nasıl yoktan var ediyorsak, vardan yok etmek de gene bizim elimizdedir. İstiyorsak devir olunan şirketi devralan şirketin içinde yok ederiz. Bakın burada gördüğünüz gibi. İstiyorsak tam tersini yaparız. Öbürünü onun içinde yok ederiz. Ya da hiçbirini yok etmeyiz. Canımız nasıl istiyorsa öyle yaparız. Ama tabii kanuna uymak kaydıyla.
Konu ticaret kanununda dediğim gibi şirketler hukuku kitabında 60 tane maddeyle uzun uzadıya düzenleniyor. Evet arkadaşlar, ticari işletme devri budur ve böyle olur. Rehini hiç anlatmıyorum. Onu haftaya anlatırız. Var mı bir sorusu olan? Anladık mı işletme devri nasıl oluyormuş? Peki madem ki anladık, o zaman hoşça kalın.